Herkese merhaba. Yemek Yöresi TV kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün evde çok eski yıllardan beri bitkisel ilaç olarak kullanılan gül yağı nasıl yapılır onu anlatacağım. Gül yağı için malzemeler gül ve birazcık da zeytinyağı. Gülleri saplarından temizce ayıklayalım. Ardından ılık ve sirkeli suda 10 dakika bekletelim, sonra yıkayalım. İçinde bulunan küçük böceklerden dolayı sirkeli suda bekletmemiz gerekli. Aksi halde küçük misafirlerimiz olabilir. Gülleri kokusu iyice çıkması için doğrayalım. Uygun bir kavanoza doğramış olduğumuz gülleri ilave edelim. Güllerin üzerine zeytinyağını da ilave edelim. İyice ezerek karıştıralım. Kısaca gül yağının faydalarından da bahsetmek istiyorum. Astım, öksürük, tıkanıklık ve ateş durumlarının tedavisinde kullanılmaktadır. Ağrı kesici özelliğine sahiptir. Kan dolaşımını hızlandırır ve bağışıklık sisteminin güçlenmesine de yardımcı olur. Sahip olduğu hoş kokusu ile sizi stresten arındırır, manevi olarak rahatlatabilir. Kapağını sıkıca kapatalım. Ardından sıcak suyun içerisine koyalım ve su soğuyana kadar kavanozu bekletelim. Bu bir süre dinlendirmesini sağlıyor. Gül yağımız hazır. Kullanmak istediğiniz durumlarda eğer işiniz acele ise en az 24 saat bekletmeniz gerekli. Eğer vaktiniz varsa da bir hafta 10 gün kadar bekletirseniz çok daha iyi sonuçlar elde edersiniz. Şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun.